Yumuşacık olmuş. Evinizde sizler de bunları bakın bakın bakın, çok güzel. Kendiniz de yapabilir. Ailenize, çocuklarınıza beslenmesine katkı ve koyabilirsiniz. Buram buram gördüğünüz gibi. Merhaba YemekYap takipçileri. Bugün sizinle zeytinli açma yapacağız. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz karşınızda. Hemen ben malzemelerimi saymak istiyorum. Ee, bir yumurta, e, sarısıyla beyazı ayrılmış. E, su bardağı, bir su bardağında yarım e, ayçiçek yağı, zeytinyağı ya da mısır özü yağı. E, yarım e, su bardağı da yoğurt, ama sulu tarafından alırsanız daha iyi olur. Ilık olsun bunlar. Yarım su bardağına az bir şey geçmiş de e, sütümüz var. E, bir paket yaş maya kırk iki gram zeytin ezmesi. Ben e, zeytini açmamı biraz daha sağlıklı olması için e, tam buğday unundan yapıyorum. E, yarı tam buğday unu, yarı da normal un, beyaz undan kullanıyorum. Yani bu da iki bardağa geliyor. Ama hamur, hamurun kıvamına göre de siz de birazdan ekstradan e, un ekleyebilirsiniz. E, tartı için de gördüğünüz gibi tartılar da var. E, tartıyı da şöyle yapabilirsiniz. Yani bir bardak, yani iki yüz grama geliyor unlar. Ama dediğim gibi göz kararı ve unun, unun yumuşak olması e, durumuna göre tartıyı da kullanabilirsiniz. Evet, YemekYap takipçileri, hemen gördüğünüz gibi hamurumuzu yapmaya başlayalım. İlk önce mayamızı aktifleştirelim. Mayamızı ilave edelim. Mayamız aktifleşmesi için hemen bunu sütle, ılık bir sütle. Bunlar başlamadan önce bir yarım saat önceden dışarıda tutarsanız daha iyi olur. Şöyle şunları hemen alalım. Hemen mayamızı aktifleştirelim elimizle. Evet, YemekYap takipçileri, gördüğünüz gibi mayamızı sütle birleştirdik ve bir güzel aktifleştirmesine başladık. Ben daha önceki malzeme sayımında tuz ve şekeri söylemeyi unutmuşum. Bu reçetemizde şeker tuzdan her zaman iki kaşık fazla olacak. Yani bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorsak iki tatlı kaşığı şeker, hatta üç de olabilir. Çünkü şeker mayayı daha da aktifleştirir. Bu unlu tariflerde mayanın daha hızlı aktif olmasını sağlar. Bu da sizin için bir püf nokta olsun. Şimdi hemen yoğurdumuzu koyalım. Yoğurt da böyle bu tarz tariflerde kullansanız daha da yumuşak olur.
Onu da karıştıralım. Daha sonra dediğim gibi şu tuz ve şeker karışımını ekliyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmında sizler için paylaşacağım. Bunu da ekleyelim. Şeker ve tuz da karışsın birbirine. Bu benim e, zaten kendi evimde iki üç kere kullandığım, yaptığım bir tarif. Uzun zamandan beri paylaşmayı düşünüyordum. Bugüne kısmetmiş. Havalar da sıcak zaten. Mayalandırması daha hızlı olur. Şekeri de ekledikten sonra yavaş yavaş unumuzdan ekliyoruz. İlk önce beyaz unu koyacağım. Ondan sonra kıvamına göre tam buğday ununu da koyayım biraz. Daha biraz sağlıklı olsun beyaz un, bildiğiniz gibi. Hamurumuzun daha da iyi tutması için şimdi yumurtanın beyazını kullanalım. Yumurtanın sarısını üzeri için kullanacağız. Onu başka bir kenarda bekletiyorum. En sona, en sona sıvı yağımızı koyacağız zaten. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuz hemen hemen oldu. Şimdi yağımızı ekleyip iyice hamurumuzu açma kıvamına getirelim. Yani istediğiniz bir yağ kullanabilirsiniz. Sıvı yağ olabilir, ayçiçek yağı, mısır özü yağı. Burada iyice bir karıştırmamız lazım ki hamurumuz kendine gelsin, yapışmasın. Yumuşak, eve gelen cıvık bir hamur olacak. Ama gerçekten tarifi harbiden on numara. Kendi evinizde çocuklarınızla yapabilirsiniz.
Evet, YemekYap takipçileri, gördüğünüz gibi vurma işlemiyle hamurumuzu tam olarak istediğimiz kıvama getirdik. Bunu siz de yapmanızı öneririm. Tam hamur toplanıyor. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur oldu. Çok yumuşak, sert olmayacak. Yine yerli gibi. Şimdi hamurumuzu en sevdiğimiz yere, neresi? Tabii ki mayalanmaya götürüyoruz. Bir yarım saat yeter galiba sanırım. Çünkü havaların sıcak olduğu için dışarıda da bekletebilirsiniz. Evet, YemekYap takipçileri, hamurumuz gördüğünüz gibi efsane bir şekilde kabarmış. En sevdiğim anlardan biri de bu mayalanmadan sonra çıkartma anı. Şöyle hemen çıkartalım. Gördüğünüz gibi hiç dokunmadan kendisi on numara bir şekilde çıktı. Şimdi de e, hamurumuzun biraz gazını alalım. Biz bunu mutfakta hamurun gazını almak deriz. Siz istediğiniz tabiri kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel, tam kıvamında bir hamur olmuş gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu porsiyonlara ayıracağız. Porsiyonlayalım hemen. Yeni aldım bunu da. Hani fazla gelirse eğer hani hamur, bunu e, dolaba da kaldırabilirsiniz. Şöyle. Şuradan bir tane alalım. Bu da buradan. Bir de buradan alalım. Bir parça. Yani sekiz eşit parçaya böldüm ben. sekiz tane olacak. Gramajını yani tahminen altmış gram falan olabilir. Şimdi bu çıkardıklarımızı hemen şöyle elimizle hafif. Gördüğünüz gibi, baktığınız gibi hiç ele yapışmıyor. Hemen şurada düzeltip koyabiliriz. Biraz da dışarıda dinlendireceğiz.
Evet, yemek yap takipçileri, porsiyonladığımız e, hamurlarımız dışarıda da bir on dakika beklettik. Gördüğünüz gibi iki katına çıktı. Şimdi bunları artık tepsileme ve fırına atma zamanı. Hemen gerekli işlemleri yapalım. Zaten zeytin ezmemiz de burada. Üzeri içinde e, susam ve çörek otu kullanacağım. Yumurtanın sarısı hazır. Sabahtan beri <laughs> bekliyor. Hemen bunları açma işlemine geçelim. Evet, yemek yap takipçileri, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zeytinli e, açmamızı yaptık e, tepside. Şimdi ben size burada başka bir şey söylemek istiyorum. Bu hamurdan e, istediğiniz şekilde şeyler e, türetebilirsiniz. Yani peynirli de olur, kaşarlı da olur, isterseniz çikolatalı olur. Ben çikolatayı gerçekten çok seviyorum hamur içinde. Ben şimdi geri kalan o iki taneye bu hamurdan çikolatalı yapacağım. Çikolatalı bir açma. Elinizde olan malzemelerle içine siz tabi doldurabilirsiniz. Önemli olan hamurun bu kıvama gelmesi. Siz lezzetinize göre istediğiniz ürünle yapabilirsiniz.
Evet, YemekYap takipçileri, gördüğünüz gibi son rötuşlarımızı yaptık. Üzerine sarısını sürdük. Ee, susam ve çörek otumuzu da ekledik. Şimdi fırına gidiyor. Fırında ne kadar kalacak? yüz seksen derece yirmi dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zeytinli açmalarımız çok güzel oldu. Şu iki tanesi çikolatalıydı. Zaten ben de tam istediğim gibi patlamasını istiyordum. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altı da çok güzel olmuş. Üstü de efsane. Hepsi de kokusunu size gönderebilsem mis gibi. Açıyoruz. Zeytinli açmamız buharı sıcak sıcak. Hem bu tam buğday unlu, yarım buğday unlu, tam buğday unlu, yarım da beyaz unla yaptık. Gördüğünüz gibi efsane yumuşacık olmuş. Evinizde sizler de bunları bakın bakın bakın, çok güzel. Kendiniz de yapabilir. Ailenize, çocuklarınıza beslenmesine kat ve koyabilirsiniz. Buram buram gördüğünüz gibi. Ben şu çikolataları deneyeceğim. Çok sabırsızım. Ee, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka takipte kalın. Kendinize iyi bakın YemekYap takipçileri.